Peki aşık mısın bana?
Au, hayır.
Hayır mı? Nasıl hayır?
Ananı avradını bilmem senin ne yapayım?
Ha. Ha.
Ben şimdi videoya giriş yapıyorum.
Bir de bana.
Anasının a...
Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna. Bu videomuzda yanımda Hatun var, karı var, aşk tanem var. Hoş geldin İrem.
Hiç buldum Enes.
Enes mi? Bu ne resmiyet lan? Pezevenk. V S mi atalım, oyun mu oynayalım?
V S atalım.
Tokatlayayım yani seni. Bunu istiyorsun. Bu sefer neyin hadi? En son V S attığımızda ben seni miyavlatmıştım. Şimdi neyine söyle.
<laughs> Ama bak şimdi senin her türlü yeneceğin belli. Senin her türlü yeneceğin belli.
Bak tamam. İddia koyalım ortaya. İddia ne olsun? Ortaya bir iddia koyalım.
Şey, kazanan kaybedeni kalbini versin bence. Çok güzel.
Kaybeden miyavlasın.
Ya
Allah Allah. Hadi ben kuruyorum odayı. Aa, bende oda kartı. <laughs> Sende var mı?
kuruyorum Enes ben, tamam boş ver. Kuruyorum.
Hayır.
Hayırdır dedim. Sana tatlı falan dedim ya.
<laughs> Ya İrem ya sen.
Dedim. Hayırdır?
<laughs>
İbne dedim kaser. Ka- ay, ka- ka- Ben bak şimdi ben şu an hiç neyse o değil mi? Normalde de hiç değilim zaten. Gerizekalı.
The blue team has scored for the first time!
Dur lan, kaskını nasıl aldım yanlışlıkla. İrem A V M kullanan gaydir bu arada, haberin olsun.
Ben kuyut atarım yalnız.
Kuyut atar mısın?
Ya ben bilerek vurmuyorum. Sen işte, işte bak amına.
<laughs>
Aldım. Aldım.
Enemy down!
Hadi eyvallah, acıma yetime.
Bir şey diyeyim mi? Bu videodan sonra engelleyeceğim seni.
Bu arada öyle bir şey yapmayacaksın.
Engelleyeceğim bu arada. Seni şu oyundan nefret ediyorum.
Hangi oyundan?
<laughs> Tam olarak şu oyundan. Kör oldum. Ağzına sıçayım.
Ya bir de şu kız Fatih olmuş ya. <laughs> Allah'ım.
Gerizekalı. Duvarın arkasına mal gibi piklersen Fatih olmamın ne anlamı var? Ben senin yüzünden yattım yanlışlıkla. Ben seni sence tabancayla vurabilir miyim? Vuramam. <laughs> Dur. Yumruk şeyim. Ağzına sıçıyorum seni.
Son bir canı kaldı. Lan niye ölmüyorsun?
Hayır.
Oha!
Hayır hayır.
Aa, bir canım var. Gel buraya yani, bak gel. Dur bak, dur bekle bekle bekle. İkimiz de birbirimizi vur. Ah! Bekle bekle, bir canım var. Dur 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 dur. Lan lan.
<laughs>
Lan İrem.
Ben yumruk yedim, trip atmadım. Sen niye trip atıyorsun? Karı mısın?
Sen nasıl konuşuyorsun lan benimle?
Target down!
Sen nasıl konuşuyorsun lan benimle?
Reloading!
Sevgilim senden daha iyi oynuyordu yalnız.
Ne?
Abicim. Abicim.
Kill!
Gülmekten oynayamıyorum.
Demek eski sevgilim benden daha iyi oynuyordu ha. Bekle şimdi oğlum, sen ama bir sayı alamayacaktın benden, biliyor musun?
Cover me!
<laughs> Almak isteyen kim?
Enemy down!
Dur bir saniye. Ben yanlışlıkla yat.
İrem sen bu kelimeyi kullanmayacaktın biliyor musun bu cümleyi?
<laughs>
No mercy!
Sevgilim sen olacaksın galiba.
Reloading!
E, lan. <laughs> Hayır.
Cover me!
Aşkım ya.
Bende kulaklık da var. Ben niye ses kasamıyorum? Bak işte bak şundan nefret ediyorum. Yapma.
Killing spree for the blue
<laughs>
Bak.
team!
Ama ben bak <laughs> açıklayabilirim.
Reloading!
Ben sana aşık olduğum için böyle yapıyorum. İrem bak gel sana bir şey, sana bir kalp atacağım, bekle. Bekle sana kalp atacağım. Vur lan. Vuracaksan beni sen vur lan. Ah lan. Ah İrem. Bak iki oldu ha. İki yumruk. İrem bu arada bir şey diyeyim mi sana? Eski sevgilim senden daha iyi oynuyordu bu arada cidden. Sıfır şaka. Trip atma lan karı gibi. Kalk lan ayağa. Ayağa kalk. Eline al silahı sık bana. Al silahı sık bana. Oğlum sen nasıl ölmedin lan?
Abi, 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 hayır yapma. Yapma.
Nice shot!
Sık sık sık. Bir daha bak, bir daha yumruğu atmaya çalış.
Clear! Cover me!
Tamamdır arkadaşlar, skor on ikiye iki. İrem buraya geliyor. İrem'le birlikte video çekiyoruz burada. Bak ben vurmuyorum bilerek. Ben vurmuyorum bilerek. En o en İrem eski sevgilim senden daha iyi oynuyor bu arada.
Eski sevgilim. Ya
<laughs> Tamam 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 hadi tamam tamam vur. <laughs> Tamam hadi vur vur tamam. Vur hadi vur. Hadi vur hadi vallahi vur hadi, karışmıyorum hadi. Tamam.
doğru düzgün okulumun duvarlarında ne varsa geçiyor şuraya.
Tamam gel, bundan sonra öyle oynamayacağım, söz hadi ver.
Buraya gel. <laughs> Ya ben kuyut atıyorum.
Atmazsan adam değilsin.
Değilim zaten. Bak. Hop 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 hop.
Lan.
Kör oldum Enes. <laughs> Hop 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 hop. <laughs> Hop.
Enemy down!
Bu kadar basit.
Reloading!
İrem bir şey soracağım sana.
Ya kes. Hı,
Gel buraya, elini silah bırak, gel buraya.
hı,
Ciddi soruyorum bunu. Videoya koymayacağım, tamam mı buraya?
hı, hı.
Sen beni seviyor musun, sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Sevmiyor mu dedin? Ne dedin?
Dedim ki aşkından ölüyorum, bitiyorum, çok seviyorum seni. Kurt bakislim, aslan yelesi saçlım, doğunun ve batının tek sultanı ömrüm. Aa, sen nerede oraya geçtin? Ben de buraya kaş göz yapıyorum.
Sen kime kaç göz? Kim lan o? Evet arkadaşlar. Sizin yengeniz birazcık tripliydi bana.
<clears throat>
Yengeniz bir tık böyle soğuktu, tripliydi ama olsun, aşk kadını yapacağız onu. Son kez beni sevdiğini söyler misin?
Seni çok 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 seviyorum.
Ben de seni çok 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 seviyorum. Evet arkadaşlar.
Gönlümün sultan Süleyman.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu video iki bin beş yüz like geldi mi İrem? Atmayanın çıkıyor.
Yani
Bu video iki bin beş yüz like geldi, İrem telefon numarasını atıyor.
evet, yorumlara bırakacağım gerçekten bu arada.
Yorumlara bakacak.
Hı.
Gerçekten falan deme, çarparım o ağzına. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Hoşça kalın.